Tam tıkalı damarı temizleyemezsin ama daralmış damarı kısmen de olsa faydalı olabilir. Özellikle birkaç şey yapman lazım. Benim illa bu plağımın %80 olması üstüne stent mi takman lazım? Bunu bu plağı bulduğu yerde eriten bir şey yok mu ya da yok eden bir şey? Bizim torunlarımız bu teknolojiden faydalanıp belki de hiç plaksız bir hayat yaşayacaklar. Hocam, yürümenin faydalarını sağlamak için bana ilaç yazsanız kaç tane ilaç yazmak zorundasınız? Söyleyeyim sana. Bu insanlar maalesef tekrar ikinciyi geçirebilir ve ikinciyi geçirdiğinde daha ağır geçirebilir. Kolesterol aslında faydalı bir şey, doğru. Ama
Hocam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Her gün bir fincan Türk kahvesi kalp için dost mu, düşman mı?
kesinlikle dost. Yani niye? Çünkü içerisindeki kafein güçlü bir antioksidan madde, kronik inflamasyon dediğimiz vücuttaki yangını söndüren itfaiyecilerden bir tanesi. Hatta sana yine bir torpil geçeyim. İzleyenlerim de lütfen dikkatli dinlesin. Özellikle çekirdek kahveler, işte Türk kahvesi ya da filtre kahve, beyne de çok faydalı. 2 tane Türk kahvesi ya da 2 fincan çekirdek kahve içen insanlarda uzun dönem yapılan araştırmalarda şu bulunmuş. Bu insanlar Parkinson olmuyor, bunamıyorlar. Neden? Sebebine bakmışlar. Beyinde dopamin ve adrenalin sekresyonu arttırıyor. Biliyorsun Parkinson hastalığı dopamin eksikliğinden dolayı. Bu arada Alzheimer ne ya da bunama ne? İşte bu medyatörlerin azalması. Sen otomatikman beyni sürekli uyarıp çalıştırıyorsun. O yüzden kolay kolay bu insanlar bunamıyorlar.
Kalp damarlarını doğal yollarla temizlemek mümkün mü?
Bu da çok güzel bir soru. Yani normalde tabii ki tam tıkalı damarı temizleyemezsin ama daralmış damarı kısmen de olsa faydalı olabilir. Özellikle birkaç şey yapman lazım. Birincisi hareket. Düzenli minimum 30 dakika yapabiliyorsan 1 saat yürüyüş. Yürüyüşte nitrik oksit denen gaz artar. Bu gaz vücuttaki inflamasyonu gerilettiği gibi sana çok faydalı işler yapar. 2. Beslenme. Özellikle rafine karbonhidratlar, ağır doğal hayvansal gıdalardan uzak durursan ve özellikle antioksidanlardan zengin beslenirsen, ben bunu YouTube kanalımın muhtelif videolarında hep anlattım. Lütfen onlara dönüp bakın bunların neler olduğuna. Mutlaka bunu geriletirsin. Esas sana bir soru. Bak yine aklıma geldi. Bunu da söylemek istiyorum. Bu da ilk defa duyacağım bir şey. Belki Türkiye'de kimsenin bilmediği, en son literatürden öğrendiğim bir bilgi. Bana insanlar genelde şöyle bir soru soruyorlar. Ya hocam tamam da damarda plaklar oluştu. İşte kolesterol ilacı veriyorsun, onu veriyorsun, bunu veriyorsun. Şu plak.
Ya bunu yok edecek bir teknoloji daha üretilmedi mi? Hani benim illa bu plağımın %80 olması üstüne stent mi takman lazım? Bunu bu plağı bulduğu yerde eriten bir şey yok mu ya da yok eden bir şey? En son yapılan bir çalışmayı bahsedeyim. Nanoteknoloji çok ilerledi. Biliyorsun nanoteknoloji elektron mikroskobuyla 1 milimin milyarda biri olan partiküllerden bahsediyorum. O kadar önemli. Nano, lipid, taşıyıcı, özel moleküller oluşturulmuş. Şu plağın içine sokuyorlar ve bu plak aynı maden işçileri gibi bunu eritiyor. Bak bu yeni bir teknik, yeni bir duyum, yeni bir yayın. İnanılmaz. İnşallah bu yayın deneysel çalışmalar bitmek üzere, sonuçları açıklandı. İlerleyen zamanda kliniğe de sokulursa belki biz göremeyebiliriz, bilmiyorum. Çünkü öyle teknolojileri hemen bize göndermiyorlar. Bizim torunlarımız bu teknolojiden faydalanıp belki de hiç plaksız bir hayat yaşayacaklar. Bak şimdiden hep böyle karamsar, kötümser, onu yapma, bak kalp krizi geçiriyorsun, inme. Bizim torunlarımız belki bunları hiç bir daha görmeyecekler.
Yürüyüş süresi mi, temposu mu kalbi korur?
Valla ne yaparsan yap, yürü. Yürümek çok önemli. Orta tempoda yürüyüş bile çok çok faydalı. Şimdi sen 70 yaşında bir adama yüksek tempoda yürü dersen bunun bir inandırıcılığı yok. Çünkü ister istemez çabuk yorulacaktır. O yüzden hareket bizim için çok çok önemli. Yani öyle insanlar var ki beli ağrıyor, dizinde kireçlenme var, sıkıntılı. Ya yavaş tempoda da olsa yürü diyoruz biz bu insanlar. Çünkü yürümek gerçekten çok önemli. Sana şöyle bir bilgi vereyim. Hocam yürümenin faydalarını sağlamak için bana ilaç yazsanız kaç tane ilaç yazmak zorundasınız? Söyleyeyim mi sana? 25 tane. Ben orta tempoda yürüyen bir insana 25 tane ilaç yazmadan doğal yollarla işte al ilaçsız seni çözdük, tansiyonunu çözdük, insülin direncini çözdük, şekeri yendin gibi gibi. Hatta uzun vadede kanseri de yenersin. Tabii ki kötü alışkanlıklardan, kötü yaşantıdan, kötü beslenmeden uzak durursan. Bir tek orada kontrol edemediğimiz genler.
Kalp krizinden kurtulanların yüzde kaçında ikinci kriz riski vardır?
En az %25'i, hatta %30'u. Sebebi şu: kalp krizi geçirdi, stent takıldı, bypass oldu. İnan ikinci kez kalp krizi geçiren hastalar istisnalar kaideyi bozmaz. Özel bir genetik rahatsızlığı, özel bir kolesterol hastalığı genetik yoksa bu insanlar kötü yaşamaya devam ediyorlar. Kötü alışkanlıklarına devam ediyorlar. Bu insanlar sigara içiyor. Bu insanlar kendilerine bakmıyor ve bu insanlar maalesef ilaçlarını düzenli kullanmıyorlar. Şekerine dikkat etmiyorlar. Bu insanlar maalesef tekrar ikinciyi geçirebilir ve ikinciyi geçirdiğinde daha ağır geçirebilir. Kalp kasılması giderek bozuluyor çünkü.
Hocam, Kolesterol ilaçları gerçekten hayat kurtarır mı yoksa abartı mı?
Bu konu o kadar uzun ki bununla ilgili bir gün oturup seninle bayağı bir konuşmamız lazım. Kolesterol işte vücut için çok gerekli. Vücut o kolesterol olmadan hiçbir şey yapamıyoruz. Beynimizin belli bir kısmı kolesterol, cinsel hormonlarımız içinde kolesterol var, spermin içinde bir sürü kolesterol var. Kolesterol çok faydalı. Kolesterol, sana şöyle anlatayım. Şu gördüğüm plak, şu gördüklerin aslında kolesteroller. Kolesterol partikülleri. Bu kolesterol damarı aslında direkt tıkayan ya da olayı başlatan unsur. Hocam benim kolesterolüm yüksek ondan damarım tıkandı deme. Ondan dolayı değil. Senin bu damarında şurada bir çatlak oluyor. Bu çatlağı kimler yapıyor? Yüksek tansiyon en çok. En çok suçlanan yüksek tansiyon. İkinci, bildiğin grip. Covid. Covid aşısı. Niye? Vücutta bağışıklık sistemini aşırı uyaran her şey burada çatlak yapabiliyor. Çatlağı kim onarıyor? Çatlağı kolesterol uyarıyor. Gel diyor kolesterol. Aslında senin kolesterol aslında vücudumuzdaki marangoz ya da vücudumuzdaki tamirci. Gelip burayı tamir ediyor. Ama iş öyle bir yere geliyor ki bu tamir abartılıyor ve şöyle plaklar, tepeler oluşmaya başlıyor. İşte biz o yüzden kolesterol ilacını bu insanlara vermek zorundayız. Bak bir daha anlatıyorum. Kolesterol aslında faydalı bir şey, doğru. Ama o tamiri abartarak üstüne sürekli koya koya büyütürse damarın tıkanıyor. Ya da bir gün üstüne pıhtı oturuyor, yine damarın tıkanıyor. Dolayısıyla biz elimizde başka hiçbir silah yok bunu durduracak. Kolesterolü acilen düşürüp bu plağı inceltmemiz, bu plağı sert hale getirmemiz lazım. Elimizdeki tek silah kolesterol ilacı.